Hepinize merhaba arkadaşlar. Bir saniye arkadaşlar, çok minik kaldı bu. <laughs> Ee, biraz annem gelmiş olabilir ama neyse. Arkadaşlar benim kitaplarım geldi ama şimdi kargoyu açacağım açmasına. Ama isim gözükecek. Bu yüzden açmayı gösteremeyeceğim size. Ama yani bayağı bir kalın. Arkadaşlar böyle fazla ses çıkartırsam bok yerim, ablam uyuyor. Ama bugün cumartesi, o zaten gidecek bir yere. Anneannem de yavaş. Anne böyle. Hay Allah. Ama bir tane daha şey söylemiş bu. Aa, markayı söyle. Oradan almış babam. Ay bir şey yazın demiş de buraya yırtacağım ben şimdi bunu. İpince. Makası ilerletiyorum, kesmeden kesiyor. Aa, aa, olmuyor, olmuyor. Ha, oldu. Arkadaşlar bunlar test kitapları. Ya affedersiniz ama hayvan gibi yani. Acaba işbirliği yapıp ismini mi göstersem şaka. Bu ne oğlum ya? Ha, neyse. Bilerek yapılmamış. Şimdi bakalım. Tüm dersler soru bankası. Çözüm hattı yazıyor. Neyse. Dördüncüsü aşkımın neyin konusu şimdi? Ha, Türkçe, matematik, fen bilimleri, sosyal bilgiler, İngilizce. Hmm, İngilizce. <laughs> Nasıl yani? <clears throat> İlk önce Türkçe, sonra matematik. Süper. Annem şu an bir şeyler kesiyor arkadaşlar. Tamam, çıkalım da. Evet, e, geriye kalanlar zaten ince arkadaşlar. Geriye kalanlar ince. Okuduğun anlamı var burada. Ee, okuduğun anlamı yani arkadaşlar elli tane kitabım var benim, pardonla. Bu okuduğun anlama testi ne yani? Heh, asıl burada var. Galiba. Evet. Çık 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 var. Evet. Evet. Kız shorts bir de çek çektim bunu. Allah ne ismi ya? Neyse. E, kalkışım yok. Allah kahretsin. Kızının değerlendirme sınavı nasıl yani? Nasıl yani? Şu an çok ilginç ya baba. Sen iyi misin? Bu kafa gitti senin galiba. Ee, <laughs> yani. Bu gerçekten benim meraktan altıma sıçtırttığım şey bu muydu yani? Bu ne yani şimdi? Bu ne bacım su?
Bu arada aralarında din de yoktu bu arada. Galiba. Ha, yok ben kitapla. Ay ben ne kadar mallaştım ya. Ee, ama gereksiz. <laughs> Niye böyle bir şey var? Arkadaşlar babama gerçekten Allah rahmet eylesin yani. Çünkü çok gereksiz şeyler almış. Bu da sınav şeyi, bu da sınav şeyi. elli tane sınav şeyi var. K D S. Bak mesela şunu göstereceğim. K D S eksi altı. Bu ne abi? Bu, ben L G S sınavına mı hazırlanıyorum? Bu ne? Babamın kafa kırık galiba arkadaşlar. Eee babam ölüyor. Babam elden gitti. Gerçekten babam el, elden gitti arkadaşlar. Kız bu ne? Ben korkmaya başladım adamdan. Adamın olduğu şeye bakar mısın? Git bunu sınıfa dağıt. Hı? De diyor ki ben sana kitap aldım. Bu mu kitap? Var ya babam bir an kalpten gitti sandım. Ve gitmişti zaten bu arada. Yani bu ne? Bu neydi şimdi? <laughs> Bunu anneme söyleyeceğim. Anne videodayım bu arada. Ses çıkarma, sesim belli olur. Anne bir şey diyeceğim. Benim babam e, sınav şeyi almış. Arkadaşlar e, şimdi ağzıma küfür çıkmasını istemem ama what the fuck yani. Annem diyor ki tamam çalışırsın sınavları diyor. Sınavın kendisini vermiş adam. Tövbe estağfurullah. Arkadaşlar bu arada kitabı hoca önerdi. Yani ben şu anda bu bokları karışmayacaktım. Biraz babamı suçladım. Pardon da hep. Pardon. Ama hoca da suçlu yani. Hoca gidip e, nokta nokta şey kullanırsanız veya şunu kullanırsanız iyi olur demişti. Bir de hocanın daha iyi dediğini almamış. Yani bunu alsanız ne olur ne olmaz dediğini almış. Var ya, kendim kendimi boğacağım yani. Gerçekten kendimi boğacağım. Allah Allah. Tırnakları kendim sakinleştirmeye çalışıyorum. Ne kadar da zekiyim. Ne yapsak ya? Arkadaşlar adam bana optik vermiş. Adam bana optik yer. Optiğin kendisini vermiş bildiğin. Evde sınav. <laughs> Yok olmuyor. Ben mi malım yoksa hocam mı? Yani bak bak Mark. Mark gel. Boşver. Reklam değil. Reklam, yemin ederim reklam değil. Gerçekten bunda var mı ya? Bu? Yoksa yok mu? E bence yok da neyse. <sighs> Çok uzattım. Ben ölmeye gider. Bay bay.